Ya, merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Yaratıcılık Oynuyoruz'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar dört Aralık'tan bu yana e, bayağı bir zaman geçti. E, normalde elbette e, e, salı günleri bu. E, bu sadece gösterme amaçlı bir video, tanıtım. Arkadaşlar en son server kuracağız diye ben anlatmıştım. Bu Egg Wars'a gidecek. Bu işte Hunger Games'e gidecek. Burası bayağı ilerisine yapacağım. E, Village Games benim yeni kurduğum bir şeydi ama yani şöyle e, Survival'a geçiyorsunuz. E, burada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz ve böyle materyaller falan buluyorsunuz. İşte canavarlarla savaşıyorsunuz. İşte siz öldürdüğünüz her canavar için puan kazanıyorsunuz. E, o puanlar böyle birikiyor. İşte köylülerin hayatını kurtarıyorsunuz. İşte köy e, her kurtardığınız köylü başına da işte puanlarınız böyle birer birer artıyor. Hem öldürdüğünüz hem işte kurtardığınız köylüler, hem öldürdüğünüz canavarlar hem de işte kurtardığınız köylüler için puan kazanıyorsunuz gibi. Yani onu ayarlamak biraz benim için zor olacak ama yapacağız, daha bu yapım aşamasında. Elbette yapım aşamasında. Yani The Lab tabi olacak. Ee, ama yani yapmanın bir yolunu bulacağım. Komut bloğuyla da olur. Şöyle de olacak. Yani ben buraya yükleyeceğim. Ee, bunun sürümüne kabul eder mi bilmiyorum ama yani edeceğine eminim. Olduğu an zaten ben de yapacağım çünkü bir tane server'a ihtiyacım var, evet. Yok demiyorum yani. Var. Yani böyle gideceksiniz. Atıyorum Hunger Games mesela şu alanda başlayacak. Şöyle şurada. Şurada başlayacak böyle. Yani burada pek bir şey yok zaten de. Survival serisine de başlayabiliriz aslında. Yeni arkadaşlar gerçekten başlayabiliriz. İlginç bir seri olur. Ee, kaç dakika olmuş bakayım. Neyse, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu video biraz kısa oldu ama olsun, tanıtım amaçlıydı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.